TR724 YouTube kanalındasınız. Hasan Cücük'ün yazdığı "Çok iyiler ama teröristler" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Sokak röportajı için mikrofon uzatılan kadın, "Yeni emekli oldum. Maaş yetmiyor, düşük. Zaten evimde kiradayım. Düzelme de yok ortalıkta. Daha da kötü olacak" dedikten sonra spiker devreye giriyor. "Peki seçim olacak olsa hangi partiyi desteklersiniz?" sorusunu yöneltiyor. Verdiği cevap oldukça manidar. "AKP'ye veririm, başka kimseye vermem" diye ilave ediyor. Atatürk 1, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan 2'dir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tayyip bizi her zaman kurtarır. Olay röportaj sadece bu kadınla sınırlı değil. Konuşan iki erkek de benzer şeyler söyleyip oy konusunda tavırlarının AKP'den yana olacağını ifade ediyor. Bu röportajları herkes ülkede muhalefet eksikliğine bağladı. Bense bir başka noktaya dikkat çekmek isterim. Akşam normal bir vatandaş gibi yatıp sabah terörist olarak uyanan yüz binlerce insan bu kadının söylediklerinin aslında gerçek hayata yansımasıdır. Terörün tanımında olmazsa olmazlardan olan şiddet ve silahla hayatları hiçbir zaman kesişmeyen bu insanların terörist ilan edildiğinde doğal beklentisi yok artık daha neler tepkisinin verilmesiydi. Zira hizmet hareketinin Anadolu'da neredeyse dokunmadık, bırakın kasabayı köy kalmamıştı. Bu insanların ortak özelliği ahlaki duruşlarının yanı sıra çalışkan, hak hukuk gözeten, başkaları için yaşayanlar olmasıydı. Aile fertleri içinde en fazla saygı duyulan ve örnek alınan daima hizmete gönül verenlerdi. 17-25 Aralık sonrası ülke satında hizmete karşı bir kara propaganda başlatıldı. Havuz medyası ve Erdoğan'ın tek maddesi vardı. Önce paralel yapı ilan edildi. İlerleyen günlerde saldırının dozajı daha da arttı. Erdoğan seviyesini düşürüp salya saçarak saldırdıkça toplumdan hiç de yok daha neler sesleri çıkmadı. Garip bir durumdu yaşanan. 7/24 hizmet aleyhine yayınlar vardı eyvallah ama bir de yıllarca canlı şahit oldukları yaşanmışlıklar vardı. Mesela bunlar da her şey mübah deyip içki ve zina gibi dinin ağır günahlarını işlediğimizi söylediklerinde en değerli evlatlarını hizmete teslim edenler yuh artık diyemedi. En bilindik teselli tamam seni tanıyoruz ama herkes sen gibi değil oldu. Ne gariptir, tanıdıkları herkes çok iyiydi ama tanımadıkları var ya işte onlar kötü adamlardı. Kim bu kötüler dediğinizde dilleri lal oluyor, ağızlarından bir isim çıkmıyordu veya havuzdan boca edilen yalanlarla öğrendikleri isimler hakkında konuşuyor, ne yapmış bu insanlar deyince kemküm ediyorlardı.
Süreçte ben de en çok AKP'lilerden tepki bekledim. Gerekçem basitti. En yakın oldukları grup hizmet mensupları olmuştu. Damat ve gelin ararken tercihleri hizmet mensupları oldu. Saraydaki zatın bile iki kızına bulduğu damatlarının şimdi fetö sakızını çiğneseler de hizmet geçmişi olması gibi. Bekledim ki AKP'lilerde biraz vicdan kırıntısı vardır. İftiralara kısık sesle de olsa itiraz ederdi. Bu kadarı da fazla beklentisi birçoğumuzda vardı. Acı olan en değerli varlıklarını hizmete emanet edenler en fazla saldıranlar listesine adını yazdırdı. İki oğlu Samanyolu Koleji'nde okuyan, dahası Türkçe olimpiyatlarında buradan Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye selam gönderiyorum diyen Melih Gökçek'in düştüğü durumu izah edecek biri var mı? Yaşını almış, çeyrek asır Ankara'yı yönetmiş, artık hayatının sonbaharında olan biri için bu kadar da alçalınılmaz demekten başka söz bulamıyoruz. Yazının başındaki kadının sözlerini biraz değiştireyim. Spiker soruyor, hizmet mensupları nasıl insanlar? Kadın, ben birebir tanışmadım ama eşim ve çocuklarım hizmeti yakından tanıyor. Kesinlikle çok iyiler, çok güzel işler yapıyorlar, daha iyi işler yapacaklar. Peki bunlar terörist mi? İnanın cevap şöyle olacaktır. Devlet hata yapacak değil ya, kesinlikle bir şeyler yapmasalar Cumhurbaşkanımız onları terörist ilan eder mi? Benim tanıdıklarım iyi ama hepsi aynı değil ki. İzahını yapamadığımız bir dönemden geçiyoruz. Yolun kaderi dediğimizde içimizdekilerden itiraz yükseliyor. Olayı sadece ya Musa sen haklısın ama karnımızı Firavun doyuruyor olarak da açıklamak resmi tam olarak görmemize engel oluyor. Nasıl bir topluluk böyle? Tanıdığı herkes çok iyi ama terör örgütü olan bir grup diyorsunuz. İzahını yapamayınca mizaha başvuruyoruz. Konya'da 44 değişik suçtan hapis cezası alan ancak AKP-MHP ortaklığıyla çıkan infaz yasasından yararlanıp tahliye olan Ahmet Ü adlı erkek, Nargül Yıldız'ı öldürdüğünde utanın be 44 ayrı suçtan deyip abartıyorsunuz. Burs vermemiş, kermes düzenlememiş, bankaya para yatırmamış, gazeteye abone olmamış, sadece 44 değişik adi suçtan kader kurbanı olmuş. Kader ona bu kez cinayet işletmiş. Ne yani yukarıdaki suçları işleyip terörist mi olsaydı diyorsunuz. Dün Cahit Zarifoğlu'nun ölüm yıl dönümüydü. AKP cenahı zirveden tabana bol bol Zarifoğlu güzellemesi yapıp şiirlerini paylaştı. Yaşananları görünce bir Zarifoğlu paylaşımıyla yazıyı sonlandırayım. Biliyorsunuz ben bu çağdan nefret ettim. Etimle kemiğimle nefret ettim diyor Hasan Cücük TR724'deki köşesinde.